Ayaş yollarında açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Yalnız yollara düştüm de geldim. Yandım anam yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Herkese merhaba. Ayaş Yağmurdede köyündeyiz. Köy sakinlerinden Kezban Yaldır hanımefendi ile beraberiz. Bugün burada yine kaybolmaya yüz tutmuş bir sanatı işleyeceğiz. Kezban Yaldır Hanım bize bu sanatla ilgili çalışmaları, ham maddelerini, yapımını, bütün aşamaları tek tek anlatacak bize. Ve yine kalkınma derneklerinin bu kaybolmaya yüz tutmuş sanatı nasıl diğer kuşaklara öğretebiliriz? Onlarla ilgili sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz Kezban teyze.
Siz de hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Ne emriniz varsa buradayız.
Kendinizi önce bir tanıtın lütfen.
Ben Kezban Yaldır. Kendim şehit annesiyim. Kendim sıkıldığım için ben bu işleri bu işlere verdim kendimi. Oğlum da Ankara Seymenler'e gittiği için benden çorap istedi. Anne bana çorap örer misin? Ben de örerim dedim. O zaman bir tane ördüm. Bir arkadaşıma daha ör, örerim oğlum. Ona da ör derken ben bu işi büyüttüm. Kışın boş duruyordu. Yazın bağ bahçeyle uğraştım. Kışın da ben bu işleri çoraba verdim kendimi. Ne yaptım? Tiftik aldım.
Tiftiğin ana maddesi de keçinin Ankara keçisininden üretilen bir tiftik bu.
O Kezban teyze orijinal Ankara keçisinin.
Ana madde. Ankara keçisinin ana maddesi bu.
Evet. Şimdi siz bunları nasıl temin ettiğinizi bana söyleyin lütfen.
Asıllıklı. Bunu ben e, satan, e, üretenlerden ben bunu aldım.
Tamam.
Aldım geldim, ben bunu yıkadım. Önce yıkadım.
Yıkadıktan sonraki yıkı alıyorsun, yıkıyorsun. Sonraki aşama ne?
Sonraki aşama güzelce ottuğum yerde de ben bunu şu halde ottuğum yerde diderim ben bunu böyle. Bu hale getiririm. İnce ince iyiyi kötüyü ayırırız. Sarılara ayırırım. Bunları böyle bu hale getirdikten sonra da böyle güzelce durur. Ondan sonra ben bunu oturup böyle sümek deriz biz buna. Kendimiz üretiyoruz bunları böyle. Sonradan da bu fengereyle bunu ip haline getiririm bu halde. Öyle kolay değil yani bunun işi. Hemen birden olmaz bu işler. Bu aşama size anlatıyorum on beş dakikada mı? on beş dakikalık iş değil bunlar.
Tabii tabii.
<laughs> Şimdi en azından bir gün şuraya oturduğum zaman var ya üç saat dört saat otururum ben bunu ditmeye böyle. beş altı tane bundan yaparım. Kalktıktan sonra ertesi gün ben bunu evde yapamam. Her taraf kıl olduğu için aşağıda havaların tam soğuk kalıyor güz aylarında ben bu işi yaparım.
Evet.
Bunda da emeğe çok.
Çok ciddi bir emek emek istiyor bu iş. Evet.
Emek isteyen bir şey bu. Yani öyle birden hemen olsun makineler gibi yok. Makinemiz yok. Kendi ellerimizle yaparız bu işi.
Evet.
Makineyi nerede buluyorsun?
Şimdi bu aşamadan sonra şu hale getiriyorsunuz, şu hale getiriyorsunuz.
Bu aşamadan sonra bunu böyle tabii.
Evet.
Bunu böyle eğiririm. E, ip halinde.
Bir tane örnek yapma şansınız var mı?
Tabii ip mi? İpi yaparım size.
Hı hı. Bir tane gösterelim lütfen.
Bak bunu böyle elimde bunu burasını ince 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 yaparım. Burada yoksa var ya ip düğümlü olur, şeyli olur. Düzgün çıkmaz ip. Bak. Bunu ipi güzelce yaptığım zaman bunu ip haline getiririz. Eskiden çıkrıcıklar vardı.
Evet.
Eskiden onu çıkrıcaklarla ipi bir tarakları vardı. Tarakla yaparlardı, elle yaparlardı. O sonradan da böyle ninelerimiz, tabii biz de onlardan öğrendik bu yapmayı da. Ben annemden öğrendim şeyine. Annem yapardı. Öyle çok ip eğirirdi. Bizlere hırka ördüm. Yelek örerdik.
Evet. Köyümüzde başka, sizden başka yapan kaldı mı?
Yok, kalmadı. Bu, şunu bilen yok.
Evet.
Şunu şöyle ipi yapan yok.
Bu şekilde. Evet.
Diyorlar ki biz bunu öğrenmek istiyoruz. Sen kurs aç. E, halk eğitime işte müracaat ettim. Kursu yerlerin hepsini ayarladık. Herhalde Ankara'da bir Engel mi çıktı ne olduysa bir türlü bunu kursunu yapamadık.
Yapamadınız.
Yapamadık.
E, il mi, ilçe milli eğitim ilgileniyor herhalde değil mi?
Bunu ilçe milli eğitim ilgileniyordu. Zaten oraya ait olacaktık biz de. Hoca olarak bunlara kurs gösterecektik. Onlar diyorlar biz beş şişi çorabın da başlamayı bilmeyiz diyorlar.
Evet, nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Çorap iki yönden başlanır. İki taraftan.
Şimdi oraya geleceğim. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra şu hale getiriyorsunuz.
Bunu. Tabii.
Şu hale geliyor.
O hale geliyor. O hale geldikten sonra da ben çorabım vardı.
Tamam.
Ben size o çorabımı da göstereyim. Çantamdaydı. Daha bak o ça- benim çantam nerede?
Şurada.
O çantanın içinde bak. Böyle beş şişle bu boğaz tarafından başlanır. Böyle aşağıya doğru gider. Bir de şu uçtan başlanır. Mesela çorabı göstereyim ben size. Şu ucundan da başlanır çorap. Buradan da başlanır.
Evet. Bir de bunların modellerin ismi var değil mi? Şu anda ördüğünüz model ya da şu modelin ismi var mı?
Vallahi şimdi bak. Şu kartal kanadı derler. Yok şu onun bir değişiği. Bunlar bir değişik. Şunlar bir değişik. Hep bayağı şu kartal kanadı derler şuna.
Şuna kartal kanadı.
Evet. Şu örneğe kartal kanadı derler.
Tamam.
Bir de onun bir eşi değişik bir şey.
Hı hı.
Söğüt yaprağı diye bir şeyler var. Yani değişik değişik isimleri var.
Şu anda ördüğünüz ne peki?
Vallahi bunu ördüğümün şimdi şu anda e, bunu ben bir ebeden aldım. Böyle eldiven örmüşler.
Modelini aldın yani.
Modelini aldım. Şimdi onun adını hatırlayamayacağım. Bunu dediler böyle eldiven örmüşler. Hoşuma gitti. Çoraba konur mu? Konur tabii derler. Biraz şeyli olur. Ondan sonra engeleş derler. Değişik çoraplarımız da var. Onlar da istiyorsanız göstereyim. Benekli.
Hı hı.
Benekli çoraplarımız da var. Değişik işte bu örneklerine cimcim derler. Bunlara bir de ta ebeler. Ben ta hiç koymadım. Şöyle şuralarına e, kırmızı bir şey koyuyorlar. Örnek koyuyorlar. Ta değiştiriyorlar. Öyleleri de var. Ben hani seymenlere çorap olacağı için bayan çorabı örmedim. Onu genelde bayan çoraplarına koruz biz o şeyleri.
Bayanlar için de isteyen olursa örüyorsunuz yani.
Tabii bayan çoraplarını da kısa öreriz.
Evet.
Böyle uzun örmeyiz onları.
Ee,
Genelde şöyle kısa spor çorabı deriz onlara.
şimdi tabii bunu kimse yapmadığı için sizden bizden sonraki nesillere de öğretmek istiyorsun sen bunu.
Bunu yapmıyorlar. Çorap ören var, hazır tiftikten var.
Evet. Evet. Hazır tutuyorum.
Hazır tiftikten getiriyorlar. Niye? Bu eve çok kıl döküyormuş.
Hmm.
O efengere dedik ya, şunu eğirmesi çok zor.
Evet.
Bunu yaptım, yapmamamak için ben eski usul yaptım.
Sen es- sen eski usul yapıyorsun.
Eski usulden şaşmayın.
Evet.
Bunun var ya hırkasını, yeleğini kışın eskiden buralarda şey mi var, doğalgaz mı vardı, kaloriferler mi vardı? Dağdan gelmiş adam çoban, üşümüş. Adam ayağına çorap giyecek. Benim babam hep bunu giyerdi.
Bu çoraplardan giyerdik. Hırka, yelek. Bunlardan giyerdik biz. Benim kendimin de var öyle hırkam, yeleğim. Ta annemin eğirdiği, o zaman bilmiyordum ben eğirmeyi. Ben dedim bunu öğreneceğim. Ben bunu öğrendikten sonra da bu işi kendime hırka ördüm. Yelek ördük.
Öyle başladın yani.
Tabii, tabii. Annemden aldım. Hatta ben bunu anneme dedim ki ben tiftiğini alacağım, sen bana eğireceksin dedim. Annem eğirdi. Şunu bilmiyordum.
Evet.
Bunu bilmek çok zor. Neden zor? Bunu böyle tit, şey, güzel güzel dideriz. Bu güzel didilmezse ipi güzel çıkmaz.
Anladım.
İpi güzel çıkmadığı için çoraplar da güzel olmaz.
Çok güzel.
Var mı ta istediğiniz, soracağınız? Bu geçiler bizim köyümüzde ta altmış yıllarında her evden elli, altmış, yetmiş akdavar deriz biz. Ankara geçisi her evden çıkardı. Sonradan Ankara'ya bir akım oldu altmış beşlerde.
Göç oldu.
Göç oldu. Göç olduktan sonra da adam dedi ki ben bununla ne uğraşacağım dedi. Adam çok, davar çok, yayılacak yer kalmadı. Satan Ankara'dan minibüs aldılar. İki kişi, üç kişi, beş kişi hep ortak.
Evet.
İki teker senin, bir teker benim. Hep Ankara'da.
Dav davarı plakaya yatırdılar yani.
<laughs> Hep öyleyle, öyleyle yatırım oldu. Şimdi de Ankara'dan bu tarafa akım var.
Göç başladı, evet.
Başladı.
Maalesef.
Köyümüz başladı yani köyümüz. Bu bayramda o kadar bir kalabalıktı ki ben bu yasağın halinde yine kalabalıktı yani. Yasak olmasına rağmen. Eğer yasak olmasaydı herhalde buraya hiç adam almazdı.
Almaz yani.
Almazdı. Köy o kadar kalabalıktı.
Ee, bunları yapmaya devam ediyorsun.
Ediyorum tabii.
Ediyorsun. Ee, biz de seni kısmetse şeyle tanıştıracağız.
Edeceğim de. Ne iş tutacağız?
Ankara Kulübümüzün bu hediyelik eşya satan bir şopu açılacak.
Tamam.
Onunla tanıştıracağım ben seni. Orada sergilemek isteriz.
Vallahi bunları işte diyorum ya, bunlardan bana hatta çorap şey yaptılar.
Bize yardımcı olursan.
Çocuk yerlerine böyle çorap, patik getirdiler. Dediler ki sen çevrende böyle bunlar da bizim satarsın, satılır ama dedim. Sizinkiler hep hazır.
Evet.
Hazır ip. Alan olursa alır, almasa yani şansınıza dedim ben de. Böyle ören yok.
Evet.
Öyle çorabı örürler ama hazırdan.
Hazırda.
Hazırdan.
Bizi çok güzel ağırladın. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sizin buraya kadar geldiniz, emek verdiniz. Yani bizleri tanıtırsanız, hele yurt dışına tanıtırsanız daha çok memnun oluruz.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Neden dersen bu el sanatları gerçekten kaybolup gidiyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Bunlar kayboldu yani.
Zaten seninle röportaj yapmamız, tanıtmamızın amacı buydu.
Kayboldu bunlar. Ama şu boş beş şişine çorap ören çok köyde. Herkes örer. Bir tane bir günde kısa da şöyle çorabı sağ örer verir. Ama hazır tiftik.
Evet.
Hazır tiftik olduğu için bakıyorlar, adamlar giyiyorlar. Ya bir gün gidiyor ya iki gün gidiyor.
On sene parçalı.
Ondan sonra çorap hemen parçalar.
Doğru söylüyorsun.
Neden? Hazır. Süs.
Orijinalden şaşmayın.
Orijinal. Her zaman orijinal iyidir.
Evet.
Bunlar da eldivenlerimiz. Bunlar da tiftik. Bunları da ben böyle kısa kısa ördüm. Parmaklarımı yapmadım ki şimdi telefonlar <laughs> oynuyorlar ya.
Moda, moda şimdi böyle.
Telefonlar oynayınca moda olduğu için evet. Bu modaya biz de uydu, uyalım dedik. Bu böyle uyuldu yani.
İyi yapmış. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz, her zaman gelin.
İnşallah.
Bizim bunları tanıtın yeter.
İnşallah. İnşallah.
Kızılcagün T V'nin ilgiyle takip edilen Baştan Başa Ankara programında bu hafta Ankara Kulübü Derneği Çankaya Şube Başkanı Halil Bahadır Saka ve Baştan Başa Ankara ekibi Ankara'nın domatesiyle ünlü Ayaş ilçesine gidiyor. Ayaş Yağmurdede köyünün unutulmaya yüz tutmuş değerleri ekranlarınıza geliyor. Köy türküleri, oyunlar ve hikayelerle beraber Baştan Başa Ankara ekibi bu hafta sizlere Ayaş'tan sesleniyor.
Giden de özüm kaldı da yandı da gözüm kaldı, yandı da gözüm kaldı.
Bunlar şöyle oynar. O daha güzel oynar.
Eğlen dayımın oğlu da sana bir sözüm kaldı. Ah sana bir sözüm kaldı. Haydi da haydi Gülfidan, o yanda gel uykudan.
Buna böyle dört ayak değişik. Bunu giyiyorlar. Çok değişik.
Çayırda kıldım namazdan, ah o da haka yaramaz. Vay o da haka yaramaz. Gençliğimden ettiğimden Allah bile kınamaz. Mevlam bile kınamaz. Haydi da haydi ne yemiş, kaderim böyle yemiş. Gizli sevda çekmesi de ateşten gömleğiymiş. Çayırda kazık değil mi de barın ezik değil mi? Barın ezik değil mi? Eller yar yar dedikçe de ah bana yazık değil mi? Vay bana yazık değil mi? Haydi da haydi Gülfidan, o yanda gel uykudan. Giden de özüm kaldı da yandı da gözüm kaldı, yandı da gözüm kaldı.
Bunlar şöyle oynar. O daha güzel oynar.
Eğlen dayımın oğlu da sana bir sözüm kaldı. Ah sana bir sözüm kaldı. Haydi da haydi Gülfidan, o yanda gel uykudan.
Buna böyle dört ayak değişik. Bunu giyiyorlar. Çok değişik.
Çayırda kıldım namazdan, ah o da haka yaramaz. Vay O da haka yaramaz. Gençliğimden ettiğimden Allah bile kınamaz, Mevlam bile kınamaz. Haydi da haydi ne yemiş, kaderim böyle yemiş. Gizli sevda çekmesi de ateşten gömleğiymiş. Çayırda kazık değil mi de barın ezik değil mi? Barın ezik değil mi? Eller yar yar dedikçe de ah bana yazık değil mi? Vay bana yazık değil mi? Haydi da haydi gül fidan, uyan da gel uykudan. Bunun devamı çok böyle. Sevdiğim yakın oldum uzaklar, el kaldırın da kabul olsun dilekler. Ah suyun önünde gider boz bulanıklar, hep bir araya gelmiş bari yanıklar. Oy, oy. Sana derin sana yavrum yine devran mı felek, hep mefaya gitti çektiğim emek. Leyla çöllerinde Mecnun gezerek, gözden oldum oğul oğul diyerek. Var mıymış benim gibi içinizde aklını yitirmiş de akıl değil gezerek. Oy oy. Bülbülün yatağı yavrum yine bağlar bahçeler, garibin yatağı da hanlar kayfeler. Her nereye vardıysam da garip bir ah çeker ağlar, ah gelin oy oy oy. Sana derini sana yavrum koç yiğidini vetanı aramazlar gurbet elde yüteniye. Ak gölün arasında çakır tikeniye, ele göz üstüne diken ben oldum. Yar senin aşkından sarardım soldum, çekelim ayrılık ne gelir elden. Adam ayrılır mı sevdiği yerden? Oy oy.
Bravo.
Devam eder gider.
<laughs>
Osman'ım Osman'ım, o da benim aslanım.
Osmansız evlerde tütün tüter mi?
Oyun gibi oynanır.
Beş kızda bir Osman'ın yerini de tutar mı? Osman'ım Ali'mi mi çağıracağım? Çayda da sular çalıyor, Alim de otmuş alıyor. Nesine den alan hayalimi hayalim Ali'yem. Yarın de boçayı bağlıyor zavallı yarim.
Bu oyun, bu oyun, oyun
Nesine den alan hayalimi hayalim Aliyem. Yarın de boçayı bağlıyor zavallı yarim.
Ha, kaldır şunları. İşleyecekler yoksa.
Şu, şu parçayı çeksin ondan sonra.
Uzun kavak kesilmez, benim Alim ne gelmez.
Bakın.
Alim de gelecek emme hayalim Aliyem. Subaylar izin vermez zavallı yarim. Ali de gelecek emme hayalim Aliyem. Ezrail izin vermez zavallı yarim. Minarenin kandili, Ali de yollar mendili. Ben mendilden anamanı ve yarim Aliyem.
Yoruldum ben.
Yollar Ali'nin geldiğini zavallı yarim. Ben mendilden anamanı ve yarim Aliyem. Yollar Ali'nin geldiğini zavallı yarim.
Ay yoruldum ben gitti. Bak nerede bildim.
Ali bizde, at bizde, bir gecelik yat bizde, yorgan döşek yok emme ve yarim Aliyem. Kanı çulu çok bizde zavallı yarim.
Bravo Kezban teyze.
Ben açtıkça sen kaçtın, ben açtıkça sen kaçtın. Gidi yavrun bayazıdı, al duamı sen açtın, al duamı kocasına. Ah gidi yavrun herifi, al duamı. Ben kodun nereye gittin diyor. Al duamı sen açtın diyor.
Yenge mi?
Allah benim telefon var.
İkinci kıtası yok mu? Kezban teyze?
Ayşem yasın uyuz, <clears throat> sarı saçı büyüsün. Ayşe'ye söyleyenin dili dişi kurusun yan Ayşem yan. <clears throat> Mezarlıkta üzerlik böyle miydim pazarlık? Muskada yazıp Ayşe'ye nazarlık yan Ayşem yan. Köprünün altı çiçek çiçekler biçilecek. Caminin önüne bunlar oldu, komşular su içecek yan Ayşem yan. Caminin önüne bunlar oldu, komşular su içecek yan Ayşem yan. Ayşem neredeymiş, Güllü deredeymiş. Ayşe'yi saran olan cennete gireceğimiş yan Ayşem yan. Bu Ayşe çok uzun da.
Ayaş yollarında açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Yalnız yollara.